Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler burcuna dahil olanlar. 2024 Eylül ayında kadim kehanet yöntemi tarotu kullanarak Eylül'ün önümüzdeki 30 günlük sürecin tarot yorumunu Kelt açı yöntemiyle iş, aşk, para ve sağlık alanlarında detaylı analizlerini yapmaya başlayabiliriz. Birinci kartımız değnek beşlisi. Bu mevcut durumu bize anlatacaktır. Değnek beşlisi rekabet, zorluklar ve mücadeleyi temsil eder. Şu anda iş hayatında büyük bir rekabetle karşı karşıya olabilirsin. İş projelerinde ya da kariyerinizde birçok engellerle karşılaşmış olmanız olası. Aşk hayatında ise anlaşmazlıklar veya rekabet olabilir. Partnerine küçük çatışmalar yaşayabilirsin. Sağlık alanında ise içsel ya da dışsal bir stres altında olduğunu ve bu stresin varlığınızı ve sağlığınızı etkilediğini bilmelisiniz. İkinci kartımız ise değnek onlusu. Bu önünüzdeki engelleri tasvir edecektir bize. Değnek onlusu aşırı yüklenmiş olma ve sorumlulukların baskısı altında ezilme hissini simgeleyecektir. İş hayatında çok fazla sorumluluk üstlenmiş olabilirsin ve bu durum seni zorlayabilir. Aşk hayatında ise bir ilişkiyi ya da sorumlulukları taşımak zorunda kalabilir ve bundan zorlanabilirsin. Aşk hayatında aynı zamanda bu zorluğu paylaşmak için fırsat bulamayabilirsin. Finansal olarak da kendini yük altında hissedebilirsin. Sağlık açısından da bu baskı ve stres fiziksel ya da zihinsel bir yorgunluğa sebep olacaktır. Üçüncü kartımız denge kartı. Bu da geçmişi anlatacaktır bize. Bu kart geçmişte denge ve uyum arayışı içinde olduğunuzu gösterir. İş ve kişisel yaşamı dengede tutma çabalarının bu süreci etkiliyor olduğunu gösterir. Geçmişte aşırı sorumlulukların arasında denge kurmaya çalışmış olabilirsin. Aşk hayatında da denge ve uyum için çaba sarf etmiş olabilirsin. Sağlık açısından da dengeli bir yaşam tarzı benimsemiş olabilir ve bu yaşam tarzını hayatının içine aktarmak için çabalamış olabilirsin diyebilirim. Dördüncü kartımız ise Tılsım Sekizlisi. Bu hedeflerimizi bize gösterecektir. Bu Tılsım Sekizlisi kartı iş ve kariyer hayatında kendini geliştirme ve mükemmeliyet arayışında olduğunuzu gösterecektir. Kendinizi işe adama, öğrenmek ve becerilerini arttırmak şu anki hedefin olabilir. Aşk hayatında da ilişkinin üzerinde çalışmak ve daha iyi hale getirmek isteyebilirsin. Finansal anlamda ise sabırlı çalışarak başarıyı elde etmeyi arzuluyorsun ve bu sonuca da ulaşacaksın. Sağlık açısından da düzenli bir rutine sadık kalmak ve sağlığın için çalışmaya devam etmek isteyebilirsin.
Beşinci kartımız ise değnek üçlüsü. Bu yaklaşan geleceği bize anlatacaktır. Değnek üçlüsü yakın gelecekte ilerleme ve genişleme dönemine gireceğinizi gösterir. İş hayatınızda projelerin daha da genişleyebileceği ve yeni fırsatların kapınızda olabileceğini gösterir. İşbirlikleri ya da uluslararası bağlantılarla işiniz ilerleyebilir. Aşk hayatında ise daha büyük bir perspektiften bakmaya başlayacaksın ve ilişkinizdeki potansiyeli görebileceksiniz. Finansal olarak da büyüme ve gelişim dönemi seni bekliyor olacak. Sağlık açısından ise özellikle kendinizi daha enerjik hissedebileceğiniz dönem kapıdadır. Altıncı kartımız Kupa Yedilisi, bilinçaltınızın faktörlerini bize ortaya çıkartır. Kupa Yedilisi bilinçaltında birçok seçenek ya da hayal arasında kalmış olabileceğinizi gösterecektir. İş hayatında birçok farklı hedef ya da yön kafanızı karıştırmış olabilir. Aşk hayatında da partnerine veya ilişkine dair farklı beklentiler arasında bocalıyor olabilirsin. Sağlık açısından ise kendine dair gerçekçi olmayan beklentiler oluşturuyor olabilirsiniz. Bu kart kararlarınızı netleştirmeniz gerektiğini gösterecektir. Yedinci kartımız Kılıç Ası. Bu senin tutumunu anlatacaktır bize. Kılıç Ası netlik, karar alma ve zihinsel keskinliği temsil eden bir karttır. İş hayatında kararlı ve analitik bir tutum içindesin olduğunu söyler. Sorunları çözmek ve stratejik hareket etmek senin için önemlidir. Aşk hayatında ise sorunları çözmeye ve net bir iletişim kurmaya odaklanıyor olabilirsin. Sağlık açısından ise özellikle zihinsel berraklığa önem veriyor olabilirsin ve sağlığın hakkında net kararlar aldığını söyleyebiliriz. Sekizinci kart Kılıç Onlusu, bu dış faktörleri bize anlatacaktır. Kılıç Onlusu dışsal faktörlerin seni zorlayabileceğini gösterecektir bize. İş hayatında bir sonlanma ya da zorlu bir dönemeçten geçiyor olabilirsin. Aşk hayatında da bazı dışsal olaylar ya da ilişkilerin seni zorlayabilir. Bu kart dışarıdan gelen baskıların ve bitişlerin işareti olan bir kart olduğundan buna dikkat etmeniz gerekmekte olduğu söylenir. Sağlık açısından ise kendinizi tükenmiş hissedebilir veya dışsal stres faktörlerinden etkilenebilirsiniz. Dokuzuncu kartımız Güç kartı, umutlarınızı ve korkularınızı anlatacaktır. Güç kartı hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlü olma arzusunu temsil eden bir karttır. İş hayatınızdaki zor dönemleri aşacak güce sahip olduğunuzu umuyor ve aynı şekilde aşk hayatınızda duygusal anlamda güçlü olmak ve sorunları aşmak için kendinize güveniyorsunuz. Sağlık açısından ise beden ve zihin sağlığını koruyarak güçlü kalmayı hedefliyor olabilirsiniz. Ancak gücünüzü kaybetme korkusu da bilinçaltınızda olabilir.
10 numaralı kartımız Kupa Ası. Bu sonucu anlatacaktır, falın sonucunu. Kupa Ası duygusal yenilenme ve tatminin kartıdır. İş hayatında duygusal anlamda tatmin olacağın bir döneme gireceğini bize söyler. Yeni projeler ya da iş fırsatları size heyecan getirecektir. Aşk hayatında ise duygusal yenilenme ve taze başlangıçlar seni bekliyor. Bir ilişki içinde yeni bir aşamaya geçebilir ya da yeni bir aşkın kapını çalabileceğini gösteriyor olabilir bize. Finansal anlamda ise yeni fırsatlar ve bolluk dönemi başlayacaktır. Sağlık açısından ise duygusal ve zihinsel olarak kendini daha huzurlu ve dengede hissedeceksin. Bu açılımı genel olarak değerlendirdiğimde bu dönemde İkizler Burcu için büyük zorluklar ve mücadelelerle dolu olabilir. Ancak bu mücadelelerin sonunda büyük ödüller ve duygusal tatmin de seni bekliyor olduğunu bilmelisin. İş hayatında rekabetin ve sorumlulukların altında ezilme riski olsa da güçlü kararlar ve kararlılık seni ileriye taşıyacaktır. Aşk hayatında ise duygusal yenilenme ve uyum seni bekliyor olacak. Sağlık açısından duygusal dengeyi ve zihinsel berraklığı koruman önemli olacaktır. Finansal olarak da sabırla çalışmanın karşılığını alacağın dönem başlamakta. Şimdiden çok iyi bir ay diliyorum size. Hoşça kalın.